Bugün bizim için çok önemli bir gün. TEKNOSEL yarışma programımızın ikincisini gerçekleştiriyoruz. Hem robot yarışmalarında hem de belirlediğimiz kategorilerdeki yarışmalarda çok sayıda öğrencimiz danışman hocalarıyla birlikte buradalar.
Bugünkü TEKNOSEL çok keyifli, çok güzel geçiyor. E, ilimizde de böyle bir etkinliğin olması e, bizim için çok değerli, çok güzel bir şey.
Standlarda öğrencilerimizin hazırladıkları projeleri inceleme fırsatımız oldu. Hepsi birbirinden değerli projeler. Bütün gençlerimizi tebrik ediyorum. Değerli hocalarımızı, danışman hocalarımızı tebrik ediyorum.
Bu tür çalışmaların olması gençlerin e, ufkunu geliştirmek açısından ve onları teşvik etmek açısından çok e, güzel bir şey.
Üç gün sürecek olan etkinlikte doksan dokuz okuldan bin altmış öğrenci beş yüz altmış yedi robotla hünerlerini sergileyecek.
Öğrenci arkadaşlarımızı, gençlerimizi, bütün vatandaşlarımızı ben buraya davet ediyorum. Uluslararası Spor Salonumuzun hem içinde hem de dışarıdaki e, alanda e, projelerimiz sergilenecek. Bu ürünleri görmelerini istiyorum.
Böyle bir coşkulu olayda biz mesleki ürünlerimizin sergilenmesinden seviniyoruz.
Ben de bütün standları inşallah tek tek ziyaret ederek projeler hakkında hem bilgi alacağım hem de projelerin hayata geçirilmesiyle ilgili belediye olarak ne tür çalışmalar yapabiliriz veya sanayi ile işbirliği anlamında ne tür çalışmalar yapabiliriz? Bunlarla ilgili de inşallah fikir alışverişinde bulunacağız.
Ortaokul öğrencilerin, liselerin projelerini gördüğüm zaman gerçekten bu yaşta, bu küçük yaşta güzel projelere imza atmaları ve teknolojiye olan merakları, gelişme, ülkemizin gelişimine verecekleri katkı şimdiden beni çok heyecanlandırıyor. Çok güzel geçiyor. Devamına gelmesini dilerim.
Gençlerimize fırsat verdiğimiz zaman onların yapamayacakları hiçbir şey yok. Bu desteklerimizle birlikte ben inanıyorum ki bu projeleri çok daha fazla sayıda üretecekler. Bu yenilikçi projelerle birlikte güzel işlere inşallah hep birlikte imza atacağız.